Evet arkadaşlar, herkese yeni bir Farming Simulator videosundan merhabalar. Eski, eski ekipman serimizin otuzuncu videosundayız. Bu yeni aldığımız tarlalarımızın üstünde gelen, içinde beraber gelen yani buğdaylarımızı hasat edeceğiz. Hem buğdaylarımızı hasat edeceğiz Potop bin dokuz yüz seksen beşimizle. Arkasından da saman balyası yapacağız. Bakalım çalışıyor mu? Bu da bunun arkasına taktım ama bakalım beraber çalışacaklar mı? Onu da görmüş olacağız. Renault'u da bir stop edelim. Mazot yanmasın. Pek yakmıyor zaten, kokluyor da. Yine de mazot gitmesin. Potopumuzu çalıştıralım. Tam bir Rus saati, Rus gibi çalıştı. Tamam, şöyle bir arkaya geçelim. Hop hop. Oo, işçiye bastık, pardon yanlışlıkla. Arkaya çalıştırdık. Önde çalıştı. Bakalım. Aa evet. Arka taraf çalışmıyor. Dur kanki, çünkü arka tarafta şey yok. Bunda şey şaft bağlama yeri yok. Onda ne yapalım? Şöyle Renault'umuzu çalıştıralım. Peşten follow me ile takalım bakalım. Şaft bağlama yeri olmadığı için böyle peşine tak. Biraz da mesafe aç. Biraz daha aç. Dönerken beni sıkıştırmasın. Şöyle haydi bakalım. Aynen güzelce toplayarak geliyor arkamızdan o da. Bir de ayrıyetten balya için bir git gel yapmayalım. İnşallah güzelce arkamızdan gelsin o da. Şu iki tarlayı birleştirip dimdirek karşıya geçeyim ben.
Aynen böyle. Şöyle yeni tarlaya taşırmadan şuraya yığ. Bütün hepsini. Yığma işlemimiz tamam. O orayı toplasın. Normalde aleti kapatıp hızlı dönerim ama arkadaki şimdi arkadaki de kendi aleti kapatır. Onun için hiç uğraşmaya gerek yok. Aynen böyle. Evet, gayet güzel bir şekilde konvoy halinde hasatımızı, balyamızı yapalım. Bakalım şöyle biraz daha içe girebiliriz. Geliyor musun Renault? Geliyor. Aa, sadece bir balya mı bıraktın? Gerçi bir şey çıkmıyor ki. Zaten kaç ton? iki ton buğday hasatı yaptık. İncecik varla yok arası bir saman bırakıyoruz arkaya da. Şöyle. Çarpma şuraya. Tarlamızdan elektrik geçiyor. Sen orayı da al güzelce kanki. Eline sağlık. Gel şöyle geniş geniş alıyorum. Geniş geniş alıyorum ki sıkıntı çıkmasın. Yani dönerken bir yere takılmasın mas Renault'umuz. Şurayı alabilecek misin bakalım. Orayı ne yapacak? Aynen. Orayı da on numara aldı. Helal olsun. Şöyle tepeye geçelim bakalım. İkisini aynı anda tek kadraj alabileceğim mi? Şöyle yandan ikisini tek kadrajda aldık. Sığdırdık.
Şurada bir tümsek mi oldu? Hopladı mı acaba? Burayı neden böyle bıraktı? Şurada hafif yamuk almışız. Şuradan da sıfırlayalım. Böyle tarladan tarlaya geçişle pratik bir şekilde oldu. Süper oldu tarlalarımız. Böyle burası da tamam. Şöyle geniş alalım. Şöyle bir gideriz. Bir daha geliriz. Herhalde işimiz tamamen biter. Kuş cıvıltısı eşliğinde hasat. Şöyle mümkün olduğunca sıfır almaya çalışıyorum ki. Oo, şu elektrik direği işi çok kötü yaptı. En fazla şuradan biraz saman alamaz. Herhangi bir yere takılacağını sanmıyorum. Aynen dönüşteki samanları tam alamadı sadece o. Onlar da zaten şimdi tarlayı sürünce yok olur. Sıkıntı kalmaz. Şöyle kapattım. İyi, kendi kapatmadı arkadaki. Geleneksel komşu tarlasına girdik. Ne ekmiş buraya? Kavak mı? Bu da kavak ekmiş herhalde buraya. Gel kanki, seni bekliyorum. on numara pratik şekilde hasadımızı da yaptık. Son bitmek üzere. Neyse şuraya al. Hop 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 hop. Yine daldık. Ekinleri aşağı ettik. Dur kanki bekle. Boru neredeydi? Solda mı? Şöyle boruyu aç. Ama şeye geçmemiz lazım. altı yüz doksan sekize geçelim.
Biçerimiz doldu. Biçerimizi bir boşaltalım hemen şuradan remorkumuzu götürüp. Pek babacığım. Buğdayımızı da böyle buğdayımızı da bir yakından bakalım. İşlemimiz tamam. Atla geri biçerimize, kapat borumuzu. Çalıştır. Devam. Sakin sakin Renault sakin. Şöyle tepe kamerasıyla yine bitirelim işimizi. Evet, Renault'umuzu şeyden çıkarttık, Follow Me'den. Ne kadar doldu? üç bin. Bunu boşaltamıyorsun değil mi? Şöyle traktörümüzü çalıştırmamız lazım. Yok, bunu boşaltamıyoruz. Bu burada içinde kalacak yine saman. Şuradan diğer traktörümüze geçelim. bir, iki, üç, dört, beş tane. Hepsi beş binlik. yirmi beş ton saman hasadı yaptık. yirmi beş ton samanımız oldu. altı, bir, bir küsür de orada olması lazım. yedi ton buğdayımız. yirmi beş ton da samanımız oldu. Zahmet biz bir şekilde tarlamızı direkt ekili şekilde aldık. Şöyle boruyu aç kanki.
Şöyle geçebiliyor musun? Kamera geçemiyor. Heh. Pardon. Şöyle kapattık mı? Şöyle masamız altı bin, altı bin beş yüz altmış diyelim gitsin. Şöyle buğdayımızı götürelim. Buğday işimiz de tamam. Buradan dönmeyecek, kilitlenecek. Aynen dediğim gibi oldu. Dar döndük. Biraz elle müdahale yapalım. Römorkumuzu yerine koyalım şuraya. Allah'ın seven nereye takıldı yine? Ya buraya nasıl takıldın ya? Cidden şuna nasıl takıldın? Çık dışarı kameraya bir tane. Heh. Aman neyse olduğu kadar. Şu traktörümüzü yerine koyalım. İşi bitti nasılsa. Şuradan balya makinamızı da götürüp yerine koyalım. En son biçerimizi de kesici taşıyıcımıza takalım. Bakalım oluyor muydu olmuyor muydu? Onu da ilk defa denemiş olacağız. Hatta bir eksiğimiz var, doğrudur. Kötü geldik. Yanaşamayacağız. Şöyle bir daha gel. Şimdi yanaşırız.
Şuradan tekrardan balya toplayıcımızı alalım. beş tane de saman balyamız var. Onları da şu kuru ot balyalarımızın yanına şuraya dizelim. Balyalarımızın hepsi burada gözümüzün önünde dursun. Şu bir, şu iki, üç, dört, şu da beş. Balyalarımız tamam. Çok da öyle sıfır yanaştırmayalım. Şöyle. Şuraya bir koyalım. Şunu da şöyle köşeye bırakalım. Aynen. Süper oldu. Şöyle balyalarımızı da buraya güzelce istiflemiş olduk. Balyamız tamam. Son olarak Renault'umuzu da yerine koyalım şöyle. Biçerimiz buraya keseceği hangi taraftan konuyor acaba? Şu taraf mı, bu taraf mı? Şöyle bu tarafı deneyelim bakalım. Biraz küçük gelecek.
Tamam, bırak olmadı. Şunumuzu satalım. Bu olmadı. Bunun yerine şu büyük ihtimal şu kurtaracak bizi. O kurtarmazsa şunu alırız. Bu kadar büyük değil taşıyıcımız ama şu biçerimizi yerine koyalım. Kesiciyi de bir şekilde getiririz. Çünkü ikisi aynı anda sığmaz. Kapımız tam beş metre. Kesicimiz, bu kesicimiz de yedi metre olması lazım. Bunu direkt ucuna takıp içeri sokma şansımız yok. Zaten görüyorsunuz biçerimiz ucucuna giriyor. İçerimizi de kapatalım. Potop içerimizi de yerine koyalım. Evet. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Kanolalarımızı, hasadımızı yaptık. Şey, buğdaylarımızın hasadını yaptık. Samanlarımızı aldık. Buraya yığdık. Renk olarak fark da yok. Bakayım. Fark da yok aslında saman. Balyalarımızı da istifledik. Her işimizi tamamladık. İşimiz tamam. E, videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz.